Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle sizlerleyiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Kıymetli dostlar, Azerbaycan Savunma Bakanlığı Türkiye'nin yanında olduğunu gösteren bir klip paylaştı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Türkiye'nin yanında olduğunu gösteren bir video klip yayınladı. Sosyal medyada oldukça beğeni toplayan klip izleyenleri duygulandırdı. Klipte şu sözlere yer verildi. Ormanlarım yanıyor, dağlarım yanıyor, bahçelerim, bağlarım yanıyor. Mavi yaylalarım ateş içinde. Güçlü ol Türkiye, dik dur eğilme. Yolunu gözlüyor Turan elleri, işitsin düşman elleri, bu yangın bizleri durduramaz. Bu yol hakkın yolu, bu bizi yolumuzdan döndüremez. Dünya bir olsa Türk'ün bayrağını indiremez ifadeleri kullanıldı. Değerli dostlar, video haberimizin sonuna geldik. Bir saat sonra yeni haberde buluşmak ümidiyle hoşçakalın.